Hep dün akşam.
Gençler selamun aleyküm. Sesli videom kanka. Bu aralar video bayağı düştü bak.
Kardeşim kestim.
Lütfen like atın. İzleyenler lütfen like atın be kardeşim. Bir yorum yapın. Hani burada emek veriyoruz. Bayağı killer almaya çalışıyoruz. Seviliyorsunuz. Sesim birazdan kısılacak, sonra tekrar açılacak kardeşim. Hepinizi seviyorum. İyi seyirler.
Kanka onun adı New State.
Bence gerçek PUBG ile yakın getirecekler aga.
Onun,
Ananın ağzı be. Bug oldu ya. Niye dümdüz atladım benim işim? Ha kendi kendine
adam dümdüz atlamıyor diye üzülüyor.
Oğlum dümdüz gidiyorum ya.
Ben direkt anasının nikahına yolladı, ben arkaya attı.
Ama ben karşı eve geçtim.
Direkt indim.
I need a weapon.
Yok yok. Niye hiç silah çıkmadı ya?
Oğlum 60 tane 9 milim koyup niye silah koymazsın ki? 60 hoca sadece.
Ben birini aldım. Bitirdim birinci katta. Kapıyı kapat. Aptal oyun.
Acaba şeyde olan var mı School'da?
Valla Skull'a bakarım ben gidiyorum onlara.
Ona göre oynayalım.
Okulda Thompson'lı sıkan vardı.
Ben de oynadım.
Ha, ben kırmızıdayım.
Burada burada.
Gözetli o zaman.
Ver.
Okey.
Bu bot muydu? Diye baktım ne bu?
Türk bayraklı Arap ismi yapmış.
Gerçek gerçekte. Ne oldu? Nereye gidiyor? Aga be, M4 olsun be.
Ama tam bir alfadır kardeşim.
Kardeşim sen o botu nasıl görmedin Emo?
Da.
Ha? Toros lan.
Ne yapayım? Vurdum. Dur lan bomba.
İki kişiler zaten.
Cana bak. Ulan arabada biri neye sattım böyle attım. Tekten bir tanesi. Lan. Loot çekeceğim derken yumruk oluyor. Lan geliyorlar. Geliyor.
Hayır hayır beni arabaya vurma. Bot geldi, bot geldi gençler arkada.
Watch out!
Burada da var.
Marked a location.
O şerefsize bak. Çocuğu kaldır. Hı hı.
Ha gidiyor.
Lan bot mu amına?
Benden de body yedi. Oğlum bu araba durduğu halde titriyor. Yaşasın.
Abi sen ciddi misin ya?
Koşun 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 koşun.
Bize saldırıyor push.
Kaçın bu arada. Oraya sıkıyor, oraya sıkıyor. Lan.
<laughs> Nasıl bir lan bu?
Lan nasıl vuruyor bu kadar? Lan nereye vuruyorsun?
Aa, solda adam var beyler. Bot mu bilmiyorum ama.
Hani
Nereye bakıyor?
onun tepeye bakıyor sanki.
Oğlum benim dürbünüm niye hızlı açılıyor? Ha, baş parmaklık varmış. Araba geldi. Kafa kafa attım ona.
Oğlum o arabaya vurmanız imkansız ki.
Nasıl bir mermi değmiyor?
Niye imkansız olsun oğlum?
Bir tane mermi değmiyor lan.
Aga arka sadece soldan yiyor. Başka türlü vuramazsın o arabaya.
Ananı satayım.
Adam var. Uy. Ya bu nasıl bir sprey ya? İkisi bir anda gitti. Gelin gidelim oğlum. Neyi bekliyoruz?
Ne oldu?
Ağaç arkası. 190. 290.
Kardeşim ben mermi çekmekle meşgulüm.
Ne yapayım? Adam her yerde.
Son. Bitti. Araba var orada. Ama dursana. Konteynerin içinde galiba. Romok'ta.
Yani oradaysa %80 oradadır.
Orada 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 gördüm.
Ben de senin kafasını gördüm.
Orada, kesinlikle orada.
Evet, arabanın arkasında da şey var hatta. Silahını değiştirdi şu an.
Tam olarak şeyin içinde mi? Konteyner mi?
Kaçacaklar aga galiba.
Ha, çöp var galiba. Aga arabanın altından tekerlerini alın.
Birader oradan mermi ne?
Aldım ben birini.
Evet, bu adam Kürt.
Bence basalım alalım.
Bir tane sisim var.
Aga arabayı sürün.
Önümüzde sislerim. Sisleyeyim mi?
At sislerini, at sislerini gidelim.
Sisleyelim.
Bende de var 3. Bak ben arabayı süreceğim. Size sisleri atıyorum. Siz giderken 2 tane daha atın önümüze.
Ben arabada giderken atacağım. Ver.
Ver Adem ben süreyim. Emo yolla sisleri.
Operasyon.
Et yedi, et yedi. Adem senin sağda.
Baygın. 2.
Aşağıda galiba. Hı.
Helal be.
Aşağıda var bu arada sanki.
Yok yok 2'yi de bitti.
Tepeye de olabilir istersen.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Hareket.
Aga biri baygın, hadi oynarsınız lan.
Çok yedi.
Helal be, bana sislemeniz lazım.
Helal.
Kardeşim.
İstedim.
Son bir kişi.
Ben ne yaptım? Aga o da inşallah kulede yatmıyordur.
Aga.
Çok çok tuhafıma gitti kule.
Adem sen indiğin gibi birini aldın mı aga?
Evet evet direkt aldım. Aga son kill almam ama 18 killim var ya.
Aga Allah aşkına kaç mermi attın aga?
Sıkıntı yok oğlum olsun.
3-4 atmışımdır. Canı azdı büyük ihtimalle. <clears throat>
Aga ben indim aga, o adamı arabada bir body 3 HS şey 1 HS 3 body attım. Allah çarpsın ölmedi.
Belki farklı kişiler attım.
Aga hasar
Ya
Oğlum
bug'ı var anladın mı?
ölmeyecektim ya.
enerjim yok.
Bir de dengeli oynuyor, beni benden alıyor.
Herkeste snip var mı lan? Snip.
Var.
Ne var?
Aga zoomsuz oynayalım, kim vurursa tamam mı? Dürbün açmak yok.
Hmm.
Ben nereden bileceğim kaç sizin dürbünü açmadığınızı?
Kill de boş verin. Kim de kalırsa. Oğlum açmayacağız işte. Videodayım, açmayın.
Kardeşim.
Sanki bir an alan öldü gibi hissettim. Ekran bir şey oldu.
Bunun içinde olma ihtimali.
Nerede olabilir ya?
Ama ben dürbünsüz bir ara kanete girmiştim de birader yok. Telefondan imkanı yok vurmamın. Adama tutuyorum,
Aha.
Aha
anasının nikahına geliyor.
Dur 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 dur.
nerede bu? Zoomsuz.
Bak açmayacaksınız dediniz bak.
Zoomsuz beyler. Söz. Yemin ederim açmayacağım.
Açmayacağım.
Ben de açmıyorum.
Açarsam kuşum. Tepede mi evlerde mi?
Lan oğlum.
Nerede ki ben bilmiyorum şu an.
Ağaçlarda galiba.
Büyük ihtimalle aç.
Ben de görmedim de.
Birader bak dürbün açıyorum ama dürbünle sıkmayacağım. Sadece bakmak için açıyorum.
Gördüm ben.
Yatıyor.
Vurdum bir tane.
Yalançının.
Aga Iron Sight var mı? Iron Sight var mı? Iron Sight var. Dürbüne çıkarım.
Aynı saat yok aga. Aga aynı saat
Olmasın. Tamam tamam
Ironside.
olmasın be.
tamam. Tamam yok tamam.
Tamam.
Yaklaşıyorum. Çok da yakınlaşmayalım.
Aga zıplıyor.
Harbi zıplıyor lan.
Türk mü acaba?
Kanka bu arada avgu var. Öldürür bizi ha. Dümdüz gidiyoruz.
Öldürür bu arada. Sakın yapmayın öyle bir şey.
Öldürdü bu arada beni.
Öldürmedi bu arada.
Birader eğim
Oğlum sisleyin bari de bayılırsak falan tutabilelim. Sisleyin önümüze adamı.
Geri çekelim biraz, alana gelin. Alana doğru gelin.
Aynen harbi lan alana alana. 5 saniye var. Onun avradı alana ölebiliriz.
bu mal alan ölecek ki. Ben dürbünsüz bekliyorum. Ya vururum en son abi ben bunu.
Ben de bekliyorum.
Yok yok vurma vurma bırak.
Hadi lan.
Birader nasıl? Aha yedi.
Helal lan.
Ama tam önüne.
<laughs> Helal be kardeşim. Nice, güzel eldi.